Selamun aleyküm efendim.
Aleykümselam. Öncelikle Sakarya'dan buraya gelip beni yarı yolda bırakmadığın için sana teşekkür ederim. Aracım bugün gemiden indiğim zaman Yalova'dan Pendik arasında seyahat ederken aracım gemide kaldı. Daha sonrasında Start Stop tuşunun çalışmadığını gördüm. Daha sonrasında aradım Start Stop Sakarya'yı. Bir anlattım durumu. O da sağ olsun işini gücünü bıraktı geldi. Yalnız aracımda Start Stop'la herhangi bir sıkıntı olmadığını ve sadece 1 lira sigortadan dolayı aracımın çalışmadığını tespit etmiş olduk. Gelmişken de boş geçmemek için aracıma Bluetooth modülü entegre etmiş oldum. Şimdi aracımı hem anahtarla hem Telefonla çalıştırabiliyorum.
Telefon uygulaması, evet. Uçak da geçiyor şu anda. Tabii gemi gelseydi gemi de burada olacaktı.
Evet, şu an gemi gelmiyor. Şu zaten ben zaten 7-8 tane şu an bugün gemi kaldırdım.
Hemen şurası Marmara Denizi. <laughs>
Şu an bir sonraki gemiyi de bekliyoruz. Son sefere kadar buradayız Allah'ın izniyle.
Evet.
Aracımızda şu an bir sıkıntı yok.
Şimdi o zaman telefon uygulamanı aç.
Şu an çalıştı.
Gösterelim ve sonra nasipse yola çıkalım.
Hemen telefon uygulamamızı açtık. Şu an kapılarımızı kapattığımız zaman kapanıyor.
Kapılarımız açık gösteriyor. Evet. Stop etme mesela araç çalışır durumda.
Stop etmeye basılı tutuyorum. Araba istop etti. Kapılar açık.
Kilitledin. Açtın.
Kapıları açtık. Tekrar çalıştırmak için aracım çalıştı. Aynı zamanda buradan bagajı da açabiliyorum.
Farlarını yaktı zaten. Evet.
Bastığımız zaman <coughs> bagajımız da yine aynı şekilde açıldı. Vatanı millete hayırlı olsun.
<laughs> Evet, 1 liralık sigorta
Allah razı olsun. Bize 1500 liraya patladı. <laughs> Sağlık olsun.
olsun, sağlık olsun ama bunu daha iyi kullanacaksın. Sen artık kumandayı unutursun muhtemelen.
Tabii kesinlikle. Yok yok, kumandasız olmaz ya.
Evet, Yalova'ya hayırlı olsun diyoruz Tuğrul kardeşimize.
Allah razı olsun.
Orada elektrikçi ustam varmış. Onu da sevgi ve saygıyla anıyorum.
Evet, elektrikçi ustamız 400 liramızı aldı ama tabii ki start stop sistemini sağ olsun mahvetmiş.
Tuğrul. <laughs>
Kesmiş, biçmiş. Ustayım diye geçiren insanlar işte böyle. O yüzden yine aynen üşüdük.
Tamam, sağlığımız olsun. Önemli değil. Şimdi onu düzelttik. Kalan kısmı vardı. Onu da düzelteceğiz nasipse. Hayırlı olsun diyorum.
Sakarya'ya gidiyoruz.
Şimdi Sakarya'ya gidiyoruz.
Evet.
<laughs> Seni oradan ondan sonra uğurlarım Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Evet, İstanbul'dan şu an yola çıkalım. Gelirken 9.4 kilometre yeri tam 35 dakikada geldim. Bu İstanbul'da yaşanmaz. Sakarya güzel.
Kesinlikle. Yalova en güzeli Yalova bence.
Vatan millet Sakarya.
<laughs>
<laughs> Vatan millet Sakarya. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz. Allah'a emanet olun.